Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Şimdi bakın, benim adım Rambahan VMH 16 98 77 ve şimdi kanalıma abone olup videoya aşağıdan hızlı bir şekilde like attıysan hemen videoya başlayalım. Böyle eşleşiyor diyor. Heh, başlıyor. Arkadaşlar ben çok çok iyi oynuyorum. Hep benim bu maça girip şey yaptığımda 17 hep o 17 18 leşim oluyor. Bak şuradan ilk kanı alıyorum ben buradan böyle. Arkadaşlar bir maç yapayım demiştim. Yaptım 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 yaptım. Hepsinde de kazandık. Son bir tane daha yapayım dedim. Oyun çöktü onda da. Tabii ki şu anda başlamadı arkadaşlar. Zula'yı en iyi ben oynuyorum herhalde. Ne yapıyor ya? O duvarın içine soktu. Başladı. Bu arada arkadaşlar arkadan müzik şey oluyor ya, geliyor ya, onu ben şarkı olarak açtım. Yani müziğinden açtım. Şöyle yerinde. Ne üstüme yürüyorsun ya? Korkacağım bu. Türk'üm lan ben. Türk Türk. Korkmam.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Ben
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
ölürüz. Bunlar aha. Acemi grubunda değilim bu arada. Öyle bir takımda yok. Yani nereden vuruyor bu bana? Ha, gördüm gördüm gördüm. Şuradan bir gitmem lazım şuraya.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Gelirlerse diye bir bomba. Of!
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar
Arkadaşlar ben bir tane daha oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Çünkü çok şarjım da yok. Şarjım 13.
duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Mükemmel.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Hatta. Aha. Başladı.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Kanalıma abone olup videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın. Niye öldüm ya? Gelsin yoksa kendimi patlatırım.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Arkadaşlar tabii ki şu anda maç başlamadan şurada şöyle ikisini killerim.
Eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Şuraya saklanırım, sonra bam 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 alırım.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık siperlere.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Öldüremedim ya.
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Nuruna
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
şarjörümün bitmesi.
Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar uyudu, ata cenge buyurdu.
Ne yapıyorsun ya? Adamın kafasını karış.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Kafam karıştı.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara
Maçı hep ben bitiriyorum ya. Ondan sonra da sefer. Cam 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 cam. Şuraya siper al.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Tamam.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Şuraya Steve.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın
Buradaki üçünüzü de şu anda bununla alacağım.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
30 vermesi varmış ya. 30 şarjörü varmış. Ne vermesi? <laughs> Adam daha çıkamadan öldürdüm ya.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Arkadaşlar oyunun yapımcısı sakın beni, ben hileyim.
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Ben hile değilim bu arada. Hileli oynamıyorum.
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Ölümsüzlük falan yok ki. Hileli oynamıyorum. Canım aslında. %100'müş canım. Ne yapıyor ya? Şimdi bakın en üst sıra geliyor. En üst sıra, en üst.
Uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.